Yine sukulentlerle dolu bir kargoydu. Ee, telefonumla ilgili bir sıkıntı yaşadım yine. Bu sefer büsbütün çekmek istedim ama telefonum kapandı. Bir şeyler oldu. Havanın sıcaklığıyla ilgili belki de. Belki de işte, bilmiyorum nedir. İşte böyle yapayım şimdi dedim. Tekrar bir göstereyim. Bu gelin teli dediğimiz e, bir tür. Böyle arkadaşlar. Böyle. İnci Hanımcığım, ellerinize sağlık. Çok güzel paketlenmiş yine. Bu da milli kırmızı çiçekli ama kırmızı ama ha, bu başka bir yerden mi gelmiş? Çiçeğinin biri başka renk diyecektim, elimde kaldı. Belki de başka bir çiçeği, bitkinin çiçeği düşmüştür. Bu bin bir surat herhalde. Bunu aldım mı? Hediye mi? Çekiliş miydi? Çekilişte. Yok pardon. Çekiliş yaptı bu sefer İnci Hanımcığım. Bu çıktı bana. Bir grapto. Ki graptolara bayılırım ben. Çok severim. Dayanıklıdır. Sizi hiç üzmez. Bazı seçtiğim bitkilerin e, oradan çıkmadan daha kötü olduğunu söyledi İnci Hanım. Değiştirdi. Bakalım bize neler gelmiş. Arkadaşlar bakın, ben canlı yayın sırasında böyle bir not kağıdı e, yapıyorum. Hangisi kaç para, ne tuttu? Tabii bu, bu ara toplam. Hani insan kendini bilmeli değil mi? Atıyorum beş yüz lira bir harçlığınız varsa bin beş yüz liralık alışveriş yapmamanız gerekiyor. Öyle ara toplamlarla da kendimi yokluyorum. Size de tavsiyemdir. Hava çok sıcak arkadaşlar. Ee, bu bitkilerin oradan buraya böyle gelmeleri, gelebilmeleri çok güzel bir şey. Sapasağlam gelmeleri. Bu bir özel tür leş kaktüs arkadaşlar. Onu merak ediyordum. Bu maviş, o cante dedikleri, kante dedikleri, artık sante, kante, cante nasıl okunuyorsa öyle arkadaşlar. Bu çok güzel bir tür.
Evet, tombul tombul yaprakları olan tüylü yapraklı bir tür. Bu lilipet arkadaşlar, lilipetimin başına geleni görmüşsünüzdür. Kısa bir video atmıştım. Ama darılıyorum arkadaşlar, hiç yorum yapmıyorsunuz. Ben tanıdığım, e, YouTube'da önüme düşen, fark ettiğim herkese abone olmaya çalışıyorum. İyi kötü bir kısa da olsa bir yorum yapmaya çalışıyorum. Bunlar iki tane olmuşlar. Bazı türlerimin yerine koydu herhalde bazılarını. İnci Hanım, anlamadım bu sefer. Kötü oldular ama yerine koyuyorum dedi. Ben de nasıl isterseniz dedim. Ee, mesela bunlardan iki tane olmuş. Bu aynı tür mü? Evet, aynı tür. Hatta üç tane olmuş. Evet. Buna çoklu yazmışım. Nedir türü bilmiyorum. Adı nedir? Evet, böyle arkadaşlar işte. Onu diyordum, bu sıcakta bunların bana gelebilmesi bile mucize. Ama çok şükür geldiler. Ee, aslında Japon balığı çiçeği vardı. Çok istemiştim ondan. Gene nasip olmadı. O kadar da mutlu olmuştum ki alabildiğim için ama bozulmuş demek ki, sıcaklara dayanamayan bir bitkiymiş. Ha, üzülmedim mi? Üzüldüm ama canım sağ olsun. Ee, hiç de önemli değil. Ee, bakın insanların ocaklarına ateş düştü. Ocaklarına ateş düştü. Orman yangınında on bir insan kaybettik. on bir insan kolay değil. Konuşurken şehit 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 o kadar basit konuşuyoruz ki. O gel de gör bakalım ailesinin hali durumu nedir? Heh, bir gel de gör bakalım o ailenin ocağı söndü. İçine ateş düştü bir kere. Perle arkadaşlar, bu da çok güzel kocaman bir perle. Ondan sonra bu nedir? Bu nedir? Bu da mı perle galiba? Perlenin bir parçası mı? Ya da başka bir tür mü? Başka bir tür bu. Perle değil bu. Hmm, güzel bir tür. Bakın. Bu da çok güzel. Bu da bir agave türü.
Bakayım ne yazmışım. Dubai. Dubai, Dubai. Bu değil, bu Morgans bu. Bu Morgans. O da böyle çok güzel. Bundan almıştım geçen alışverişte. Ha, şurada herhalde, evet. Bunlar aynısı. Bu nedir bilmiyorum. Similans mı ya da şey mi? Ee, aklıma gelmedi şimdi, az önce aklımdaydı. Neyse. Ama güzel bir tür. Bu da çok hoşuma gitti. Kırtıklı, kıvırcık yapraklı, plastik gibi arkadaşlar. Gıcır gıcır. Dubai burada. Dubai almıştım. Evet, istemiştim ondan. Çok güzeller arkadaşlar. Hepsi yine sağlıklı. Çok güzel bitkiler. Ellerinize sağlık, gönlünüze sağlık, kalbinize sağlık. Onu diyordum arkadaşlar. Yani yok çiçeğim ölmüş, yok dalı kırılmış, yok bilmem ne. Dün attım video. İşte çiçeğim şöyle oldu, böyle oldu dedim. Ay sonra da oturdum düşündüm ki ya canı sağ olsun. Çiçeğinin de canı sağ olsun, senin de canın sağ olsun. İnsanlar ölüyorlar ya bu ülkede. Ormanlar yanıyor çatır çatır. Hem de hiçbirinin bilinçsizce kaza sonucu çıktığına inanmıyorum. Kimse beni ikna edemez buna. Yok şeymiş, e, yazmış da sıcakmış da ormanlar yanarmış da. Yalan arkadaşlar. Daha önce biz hiç mi yaz görmedik, yaz geçirmedik? Biz bu kadar orman yangınına maruz ne zaman kaldık, hangi yıl kaldık? Bu iki üç yıldır yazları orman yangınlarıyla geçiyor. Orman yangınlarıyla geçiyor. Yani nedir, neyin nesidir? E ben ne olduğunu biliyorum, iyi kötü bir fikrim var da. Şimdi buradan bir şey söylemek istemem. Ee, ucunu çekersem gerisi gelir, korkarım ki ben ağzımı tutamam, konuşurum. Konuşursam da başıma bela alırım arkadaşlar. Allah akıl fikir versin. Artık insanlarımıza doğruyu yanlışı ayırma, görme, e, gördüğü e, hatayı düzeltmek için e, aklını başına toplasın Rabbim bütün Türk halkını. Çok sinirliyim arkadaşlar. on bir can ne demek ya? on bir insan, on bir aile, on bir yuva, belki bir sürü çocuk, anne baba. Anne baba evlat diye yandı. Çoluk çocuk babam diye yandı. Yazık değil mi ya? İnsan bu insan. Canım ülkemi çöle çevirmeye çalışıyorlar. Niye yapıyorlar bunu? Çünkü iklim kanunu bunu gerektiriyor. Attığımız imza bunu gerektiriyor. Bunlar anlaşmalar, bunlar e, sözleşmeler, ülkeler arası yapılan e, bazı sözleşmelerin ürünü.
Ee, tabii neyse konuşmayayım. Şimdi buradan bir başlarsam bitmez. Allah akıl sağlığımızı korusun. Artık bu ülkede aklı bütün yaşamak çok zor. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Çok güzel. Ellerinize sağlık Ümci Hanımcığım. Gene çok güzel türler olmuş. Çok güzel bitkiler olmuş yine. Ellerinize sağlık. Bazısından ikişer üçer olmuş. Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık. İşte böyle arkadaşlar. Alışveriş yaparken küçücük bir kağıt kalemle işinizi kolaylaştırabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırabilirsiniz. Çünkü şeyde, çünkü değil çünkü hmm, canlı yayınlarda görüyorum. Ben de ondan var mı? Sepetimde şundan var mı? Efendime söyleyeyim, onu satıcı nasıl takip etsin? Onlarca sepet var önünde insanların. Siz ne aldınız? Kaç tane aldınız? Ne zaman aldınız? Ne bilsin? Ondan sonra önünüze listenizi yaparsanız sepetinizde, konuşamıyorum, sinirliyim çünkü gerçekten, sepetinizde ne olduğunu kendiniz çok kolay, rahat, çok rahat takip edebiliyorsunuz. Ha, bu benim alışverişim için ama bazıları sepetlerce alışveriş yapıyor. Allah keselerine bereket versin. Ee, gözüm yok. Alsınlar. Ama bu iklim anlaşmasıyla birlikte korkarım ki bu bitki satışlarına da çok büyük ket vurulur. Serası olan arkadaşların canını yakarlar. Yani çünkü karbon salınımıyla ilgili ne varsa madde madde bizim burnumuzdan fitil fitil getirecekler. Biz ülke olarak ona imza attık arkadaşlar. Yalvarırım size. Açın, okuyun. İklim anlaşmasının maddeleri neymiş, nelermiş bir görün. Hani büyüklerimiz yaparsa vardır bir bildikleri kafası var ya bizde. O kafa çok yanlış, çıkalım o kafadan. Başımızdaki büyükler de hata yapabiliyorlar. Sonra pardon diyorlar bir de. Aldatıldık diyorlar. Yanlışa gittik diyorlar. Biz de inanmıştık diyorlar. İnanmaktan ziyade önce oturup araştırsalar dibine kadar, şöyle mesela bu bize ne getirir, bu bizden ne götürür, biz bundan çıkar sağlayabilir miyiz? Ya da sağladığımız çıkar gördüğümüz zararla e, ne oranda orantılı, yani hangisinden kar yapıyoruz? Sağladığımız fayda mı e, bize daha iyi gelecek ya da o faydayı sağlarken illaki bir kısımda e, Kayıp vereceğiz? Kayıp mı bizim canımızı yakacak, bu insan buna bir bakmaz mı? Ama bakılmıyor bizim ülkemizde. Biz de o imza at, tamam, hani neresi göster, hop şak atıyoruz biz imzayı. Ama böyle olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Bakın, iyi günler bitti. Bundan sonra kötü günler bizi bekliyor. Kötü günler bizi bekliyor. Belki de şu e, evimize aldığımız küçücük saksı başına vergi alacaklar bizden. Ya senin çiçeğin var. Olmayanla bir olamazsın. Sen buna su dökeceksin. Bu bir karbondioksit salgılayacak. O sen işte çevre kirliliğine katkın büyük deyip belki de bunu bizden vergi olarak e, talep edecekler. Bilmiyoruz, başımıza çok güzel şeyler gelecek ama tam olarak ne gelecek? Allah e, doğrudan ayırmasın, doğru yoldan ayırmasın. Rabbim yanlıştakileri de doğru yola e, sevk etsin. Bir e, ışık göstersin ki herkes aklını başına devşirsin. Başımızdakiler de, biz de, hepimiz de. E, kimseyi suçlamıyorum ama yetersiziz. Yetersiziz. Düşünmeden hareket etmek de üstümüze yok. Düşünmeden hareket ediyoruz. Bayılıyoruz, bayılıyoruz. Bir de şu başkasına güvenme konusu. Yahu niye güveneyim arkadaşım? Biliyordur bir şey, bir bildiği vardır. Ya yoksa, ya bildiği yoksa. Bu kafalardan çıkın arkadaşlar. Sizin yerinize birilerinin düşünmesinden mutlu olmayın artık. Siz düşünün. Elinizi taşın altına koyun. Başkaları sizin için düşünsün diye böyle hazıra alışmışsınız bazılarınız hele. Bayılıyorsunuz. Oo, bir bildikleri vardır. Elimi, konfor, elimi taşın altına koymayayım. Konfor alanımdan çıkmayayım. Bildiğimi de konuşmayayım. Oh ne güzel iş. Ama bu günler bitti. Bu bolluk günleri bitti. Hele gençler, aklınızı başınıza devşirin. Üç kuruş paranız oluyor. Nereye savuracağınızı şaşırıyorsunuz. Yapmayın, kurban olayım, yapmayın. Gelen iyi gelmiyor bakın. O kadar program izliyorum. O kadar bilim insanı dinliyorum. O kadar e, yani ben televizyon izlemiyorum. YouTube'dan e, araştırıyorum. Bunu takip eden, bununla ilgili e, gecesini gündüzüne katmış insanlar var. Bu iklim anlaşması bize e, ne fayda sağlayacak, ne zarar verecek? Madde madde sayıyorlar. Lütfen Allah rızası için arayın bulun.
Ya bakın. Orman, orman e, yangını mevsimi diyor haberlerde, haberde. Yangın mevsimi diye bir şey olabilir mi ya? Çok sinirliyim bu cümleye. İki gündür düşünüyorum, düşünüyorum. Yangın mevsimi, kiraz mevsimi, e, portakal mevsimi, yangın mevsimi. Olabilir mi böyle bir şey ya? Allah rızası için. Her şeye kulağımızı alıştırdılar. Her şeyi o kadar normalleştiriyorlar ki insanlara. Ama böyle bir şey yok, kabul etmiyorum ben. Kabul etmiyorum, etmeyeceğim yani. Orman yangını mevsimi nedir ya? Ben elli küsur yaşında bir insanım. Bu yaşıma kadar bu kadar yoğunlukta e, yangın görmedim. Olurdu. Olurdu, binde bir olurdu. Hemen müdahale edip söndürülürdü. Büyümeden halledilirdi. Öyle günlerce, ayla, haftalarca süren yangınlar ya da bir yerdekini söndürüyorsunuz, öbür tarafta, oraya gidiyorsunuz, bu tarafta. Dört taraftan yani kuşatılmış gibi orman yangınlarıyla mücadele ediyor bu insanlar. Yazıktır, günahtır. Ya bir bakın, şu bitkinin bile bu büyüklüğe gelmesi e, kim bilir ne kadar, bir seneden fazladır şu. Bu boy bir seneden fazladır. Şu öyledir, bir seneden fazladır. Bir ağacı düşünün, kaç senede e, bir fidana kaç sene sonra ağaç diyebiliyoruz, bir düşünelim. Şu sarı torbada kolinin üstünden çıkan elyaf var. Öyle arkadaşlar, çok can sıkıcı oldu. Çok tadım kaçık yani, canım sıkkın. Ben müzik dinlemeyi seven bir insanım. Günlerdir müzik açamıyorum, yakıştıramıyorum kendime. Yani o insanların acılarını düşündükçe, o hayvanların ciyak ciyak bağırışmalarını videosunu çekmişler. Bakın gerçekten iyi değilim yani, tadım yok. Böyle arkadaşlar, son partide bunlardı. Çok güzel, ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. İnşallah ben de bunları toparlar ekebilirsem tekrar bir video yaparım. Ee, saksı boyama demiştim ama şu anda hiç e, o modda değilim sanıyorum. Onu biraz erteleyeceğim. Böyle arkadaşlar, hoşça kalın, seviyorum sizleri.